Nevin, seni çok özlemişim. Kızım ne kadar büyümüş.
Nevin? Nevin'le görüşmek için Süheyb'den izin aldın mı?
Kızımı görmek için kimsenin iznine ihtiyacım yok.
Öyle mi?
Ve sen kimsin de buna karışıyorsun? İstediğimde onu görürüm.
Bu bugün mü aklına geldi?
Al şu parayı. Artık benden tek rupi daha istersen senin için kötü olur. O kız senin yüzünden öldü.
Yapma. Benim yüzümden ölmedi. İntihar etti o.
Senin yüzünden etti değil mi? Ondan para isteyip tehdit etmeseydin o kız da canına kıymazdı.
Ne sanıyorsun sen? Ben yanarsam senin yanmayacağını mı? Seni herkese söyleyeceğim. Numarasını sen verdin. Ben onu tanımıyordum.
Seni utanmaz.
Süheyb!
Pislik herif. Karışmayın, kız kardeşim onun yüzünden canından oldu.
Nefes yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.